Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Dizi Aşkı kanalında İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay'dan çok güzel bir fotoğraf geldi. Biz de sizlerle paylaşıyoruz. Siz de bize ve kanalımıza destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşça kalın, bizimle kalın.